Bu kadar zor olmasa gerek ya. Bizim emektarla yine yola. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Nereden gidelim? Nereden gidelim? Şehrin içinden mi gitsek? Çevre yoluna direkt bağlansak mı? Şehrin içinden gidelim. Güzel bir sis var. Tabii vizörü kapatmak lazım. Arada da merceği unutmayayım ki o da boncuk boncuk terlemiş gibi oluyor. Herkese merhaba. Köşeye araba park edilir mi? Ben nereden göreceğim yolu? Koca tırı tam köşenin ağzına park etmiş ki gelen kaza yapsın diye. Oo, burası bayağı etkin ya. Arkadaşlar, videoma başlamadan evvel abone değilsek abone olalım. Yorum yapalım. Beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız bunların totali 3-4 saniye falan. Konumuz da zaten başlangıç olarak teşekkür anlamında sizlere gelecek. Yaklaşık Nisan ayları falandı sanıyorum. İlk videoları göndermeye, kayıtlara başladım. Kanal muhtemelen o dönemlerde falan kurulmuştu. Amacımız bizim burada bir şeyleri sizlerle paylaşıp bilgi akışı olsun. Yaşamış olduğumuz tecrübeleri, bilgileri siz değerli insanlarla paylaşabilmekti. Güzel de bir seviyeye geldi. Yorumlarla sağ olun, bizleri boş bırakmıyorsunuz. Yetişebildiğimin tamamına cevap vermeye çalışıyorum. Kimse sorusunun cevabını almadan gitmiş olmamalı. Abone sayımız bugün itibariyle 500'leri falan geldi. Küçük bir sayı, şirin bir sayı ama hiç yokken de 500 sayısı bayağı bir 500 tane abone yapmışız gibi gözüküyor. Bunun için teşekkür etmek istedim sizlere. Sizler sayesinde bu belli bir noktaya geliyor. Hiç abone olmadan izleyenler de aynı şekilde bu olayın içerisindeler. Çünkü bu birazcık insana şevk veriyor. Siz yorum yaptıkça ben birazcık daha olaya odaklanmış, daha dikkatli, yapmış olduğunuz eleştirilerde o yönde birazcık daha kontrollü, o hataya yapmadan daha çok düzgün videolar yapmaya çalışıyorum. Sizin vereceğiniz fikirli ve düşünceler sayesinde biz bunu belli bir seviyeye getirmiş oluyoruz. Sizler sayesinde oluyor özetle.
Bunun teşekkürünü yapmak istedim. İlk başladığımda çekmiş olduğum videolarda inanılmaz amatördü. Hala amatörüz. Her geçen gün video editleriyle alakalı bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Yaklaşık 180 video var kanalda. Tabii ben bunu kalkıp 50 bin, 100 bin olmasını bir anda beklemem mümkün değil. Mesela öğrenciler için matematik dersleri gibi bir kanal kurmuş olsaydık, eğitim kanalı çok daha üst seviyelere gelirdi. Bu birazcık tabii ki ilgi alaka meselesi. Buradaki amaç kanalda motosiklet almak isteyen ya da almış olup da motosikletiyle alakalı bilgi edinmek isteyen ya da yorum yapmak isteyen, edinmiş olduğu tecrübeleri bizlerle paylaşmak isteyenlerin kanalı olmuş oluyor. Tabii ki motosiklete Türkiye'de bakış açısı nasıldır? Şeytan işi derler, tehlikeli derler vesaire vesaire. Bu onları tabii ki kendi yorumlarıdır. Bu arada sis de lokal olarak geçiyor bakın. Geldik geçtik, hiçbir şey yok şu anda burada. Fren yapamıyor adam ya. Arızası var. Efendim günlerden 28 Ekim, Cumhuriyet Bayramı'ndan bir gün önce. Aa, bitirmişler bu yolu. İyi, sabahları burayı kullanırız. 28-29 Ekim'i birbirine bağlayan firmalardan sebep şu görmüş olduğunuz sabahları kilit olan yol şu anda saat 7.30 bomboş. Tatili de çok severiz. Ülke olarak bayılırız. En sevdiğimiz şeydir. Tatil olmazsa yaşayamayız. <laughs> Öyle ama çarıkla mı gezek <laughs> diyorlar ya. Gezmeyelim de. Seviyoruz tembelliği yani. Rahatlığa bayılıyoruz. Çok sıkışırsak biz Türk milletiyiz ait deyip böyle konuyu kapatıyoruz. Maalesef işler öyle yürümüyor. 8-5 çalışarak ne mal sahibi olursunuz ne mülk sahibi olursunuz. Çoğu iş adamının hayatlarını izleyin. Böyle belli bir seviyelere halka mal olmuş derler ya böyle. Şirketini büyütmüş insanların hayatlarını bir izleyin, takip edin. Öyle 8-5 çalışarak olmuyor. Birazcık ödün vermeniz gerekiyor. Birazcık fedakarlık yapmanız gerekiyor. Bu işler böyle oluyor. Ne yapıyorsun abim sen orada? Bu da buranın medeniyetini gösteriyor işte. Senin de acelen var demek ki. Al yeşil yandı bize. Polisi izleyeceğim diye önüne bakmıyorsun. Hadi be abicim. Eleştirilere binaen bir video hazırladım. Olumlu, olumsuz, yalan, yanlış, eğri, doğru ne kadar yazılan mesele varsa bunları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şimdiki bir sonraki adımda da yazılanları ekrana getirip kendiniz görmeniz açısından birazcık faydalı olacağını düşündüm.
Bu yazan arkadaşlara da izin alarak onları videoda yayınlamayı rica ederek, izin alarak paylaşacağımı söyledim. Onlar da olumlu karşıladılar. Burada amacım şu: Çin malı motosiklet alıp hani abi paramız vardı da biz mi almadık diyen arkadaşlar için hazırlanacak bu. Mesele burada arkadaşlar ne alıp almadığınız önemli değil. Ben her defasında bunu söylüyorum. Çin malı motosikleti kötülüğüm falan da yok. Burada amaç bazı yaşanmış bir takım sorunları siz yaşamayın. Bu problemleri siz aynı tecrübeleri yaşamayın diye paylaşmaya çalışıyorum. Yoksa bana ne aldığından. Yani benim bir menfaatime olan bir şey var mı? Hiç önemli değil. Burada sadece yedek parçacıyı zengin edersin, ustayı zengin edersin. Parça ararsın, bir ay beklersin. Yok falan demeyin, bal gibi de yedek parçası vesairesi bulunmuyor. Bulunmadığı için de başlıyor kışa doğru. Ya işte gaz yemiyor. İşte giderken tekleme yapıyor. Neden böyle yapıyor acaba falan gibi sorular gelmeye başlıyor. Siz bunu almadan evvel yaşayacağınız tecrübeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım ben. Alıp da başınıza bela olacaksa hiç olmasın. O sizin başınıza bela olmadan buradaki yaşanmış tecrübeleri izleyerek ya ben bunu alacaktım, lan ne kadar problemli bir durummuş, İyi ki de almamışım dedirtebilmek için uğraşıyoruz. Motosikletlerle alakalı, Çin malı motosikletlerle alakalı birçok şey yazıldı yorumlarda. İşte 100 bin lira ona vereceğime 3 tane Çin malı motosiklet alır tepe tepe kullanırım diyen de vardı. İşte paramız yoktu da, işte paramız vardı da biz mi almadık? İnsanların ekonomik şartları, bunu elden bir şey gelmiyor. Hani niye böyle söylüyorsun gibi biraz serzenişler de gördüm yorumlarda. Ben kimseyle hani aldığı motosikletin modeliyle alakalı neden bunu aldın demiyorum ki. Siz ne alırsanız alın, hiç önemli değil. Ya sadece birazcık tecrübe. Yani izleyin, alanların yorumlarını okuyun. Ona göre değerlendirin. Ya hala da yok kardeşim ben parça sıkıntısı, parça sıkıntısı hiç önemli değil diyorsanız zaten hiç sorun değil. Yani bu videoyu izlemenize bile gerek yok. Hani şimdiden kapatın. Çin'le alakalı güzel böyle videolar var. Harika motor, süper motor diyenler var. Bunları açın, izleyin. Hemen size şevk olsun, fikir olsun. Onları kullanırsınız. O da motosiklet sonuçta. Ya sadece baş belasıdır. Adamlar öyle yorumlar yazmışlar ki. Kardeşim ben motosikleti aldım diyor.
Neredeyse mühendisi olacaktım. Sök tak o kadar diyor ezberledim ki yani arıza geldiğinde neyi nereye sökeceğimi, nereyi parçalayacağımı o kadar iyi biliyorum ki. Kanal açsaydım diyor bununla alakalı diyor birçok insana yardımım dokunacaktı diyor. Şimdi bakın düşünün ya, bunu adam kullanıcı olarak yazıyor. Kimisi diyor ki eniştem aldı diyor. Almadan evvel 100 defa uyardım, alma bak ben rezillik çektim diyor. İşte bir model ismi söylüyor scooterlarda, uygun fiyatlıymış. Aldı diyor, aldıktan sonra epey bir sorun yaşayacak diyor. Aldırtmamak için uğraştım ama günün sonunda yine bildiğini okudu, yine bildiğini okudu diyor. Ya bu tecrübe işte. Kardeşim benim canım yandı zamanında sen alma diye adamı 100 defa uyarmış ama adam yine bildiğini okuyor. Neye yarar? Olsun diyor adam kardeşim, bozulursa bozulsun. Olabilir diyor yani. Ya bunları yaşamayın işte, özet bu. Varsa bununla alakalı yazacaklarınız yorumlara da beklerim. O yorumlu olan video da yakında gelecek. Hepsine yetişemiyorum. Dünya telaşı malum biliyorsunuz. Herkes gibi bizler de işteyiz, güçteyiz. Yetişmeye çalışıyoruz bir takım şeyler için. Benim anlatacaklarım özetle bunlardı. Sizin de bununla alakalı, motosikletlerle alakalı yaşamış olduğunuz yedek parçaydı, kullanımdı, arızaydı ya da yolda kalma hikayeleriniz falan varsa kanalda paylaşın. Videonun altına yorumu beklerim. Bunları zaten mümkün mertebe anlatmaya çalışıyorum. Sizin yazdıklarınızı burada paylaşmaya çalışıyorum herkesle. En azından sizin de katkınız olmuş olur. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Abone değilsek de sizlerden ricam abone olmanızdır. Şimdiden hoşça kalın. Görüşmek üzere.